Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Limit Eğitim Kurumlarından Duygu Hocam. Bugün sizinle yirmi iki Haziran tarihli A Y T sınavımızın tarih bir sorularına bakacağız birlikte. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İnsan topluluklarının meydana getirdiği sosyal, kültürel ve dini alanlardaki faaliyetler ve bu faaliyetlerin sonuçları tarihin konusunu oluşturur. Buna göre yazının icat edilmesi, Ege göçlerinin yaşanması ve Hristiyanlığın ortaya çıkması gelişmeleri sosyal, kültürel ve dini alanlarla ilişki bakımından aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gruplanmıştır? Arkadaşlar şimdi e, burada sosyal, kültürel ve dini olarak sınıflara ayırmamı istemiş benden. Sosyal sınıfa şu üç, e, üç olaydan Ege göçlerinin yaşanması. Göç olayı biliyorsunuz ki sosyal bir olaydır arkadaşlar. O yüzden iki numarayı sosyal gruba alacağım. Daha sonra yazının icat edilmesi arkadaşlar biliyorsunuz ki kültürel bir olay. Yazının icadıyla birçok kültür farklı bir evrime geçiyor. O yüzden yazının icat edilmesini kültürel sınıfa alacağım. Hristiyanlık dininin ortaya çıkması. Hristiyanlık bir dindir zaten. O yüzden de bunu direkt dini gruba alıyorum. O yüzden de arkadaşlar ikiyi sosyale, biri kültürele, üçü de diniye aldığımda cevabım C şıkkı olarak ortaya çıkıyor. Evet, yirmi altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesinde yaşayan Türklerin tarımla uğraştığına doğrudan kanıt, yani kesin olarak onların tarımla uğraştıklarına, kendilerinin tarım yaptıklarına doğrudan kanıt olarak gösterilebilir demiş arkadaşlar. Bakalım. Sulama kanalları inşa etmeleri. Aslında benim cevabım direkt olarak bu arkadaşlar. Sulama kanalları inşa edilmesi doğrudan tarımla uğraşıldığını gösterir. Yani sulama kanalları inşa ediyorlarsa o insanlar tarımla kendileri uğraşıyorlardır. Dışarıdan tarım ürünleri almıyorlardır. Kendileri üretiyorlardır. O yüzden sulama kanalları, yani ektikleri, biçtikleri ürünleri sulamak için de kanallar inşa etmişlerdir diyebilirim. Cevabım A şıkkı aslında ama e, tabii ki direkt olarak ben A şıkkını işaretlemeden diğer şıklara da bakıyorum şimdi. Tahılları öğütmek için taşlar kullanmaları. Bu da tarımla alakalı ama doğrudan değil arkadaşlar. Başka bir yerden alıp öğütmeye de çalışıyor olabilirler. Türkçe'de buğday, arpa ve darı gibi tahıl adlarının bulunması. Evet, bu da yine tarımla alakalı ama benim için doğrudan bir seçenek lazım bana. Yapılan kazılarda kılıç, süngü ve baltaların çıkması. Kılıç, süngü bunlar savaş şeyleri arkadaşlar. Savaş nesneleri biliyorsunuz ki. Bunu hiç e, bakmıyorum bu şıkka. Tahılları saklamak amacıyla çukur açma, çukurlar açmaları. Yine bu da diğerleri gibi şu B ve C şıkkı gibi tarımla uğraşıldığını gösteriyor. Ancak doğrudan bir kanıt değil. Yani başka bir yerden alıp da kendileri e, saklıyor ya da işte üretiyor ya da öğütüyor olabilirler. O yüzden tarımla direkt olarak uğraştıklarını bana sulama kanalları inşa etmeleri gösteriyor ve cevabım bu yüzden A şıkkıdır diyorum.
Evet, yirmi yedinci sorumuza bakalım. Türkiye Selçuklu Devleti'nin sınırları içinde yaşayan Hristiyan ve Musevi topluluklar genelde şehirlerde oturur, dini törenlerini serbestçe yerine getirirlerdi. Buna göre Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili durumlarından hangileri savunulabilir demiş arkadaşlar. Bakalım. Ülke yönetiminde Müslüman olmayanlara, e, olmayanlara da görev verildiği. Burada arkadaşlar Müslüman olmayanlara da görev verildiğini şu bilgiden göremiyorum. Benden hangilerinin savunulabildiğini istemiş. O yüzden şu bilgide böyle bir şeye ulaşamayacağım için bunu almıyorum. İkiye bakalım. Hoşgörü anlayışına dayanan bir politika uygulandı. Evet, bakın burada diyor ki Türkiye Selçuklu Devleti sınırları içinde yaşayan Hristiyan ve Musevi topluluklar genelde şehirlerde oturuyorlar ve dini törenlerini serbestçe yerine getiriyorlar. Yani devlet onların dini törenlerine müdahale etmiyor. O yüzden de hoşgörü anlayışına dayanan bir politika vardır diyorum. Üçe bakalım. Şehirlerdeki ekonomik faaliyetlerin çoğunlukla Müslüman olmayanlar tarafından yürütüldüğü. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Evet, şehirlerde oturduklarını söylüyor ama belki de şehirlerde oturan daha fazla Müslüman var. Sayı olarak verilmediği için, bilmediğim için e, bunu da savunulabilir bir bilgi olarak almıyorum. Sadece ikiyi savunulabilir bir bilgi olarak aldığım için cevabımız B şıkkı, yalnız iki. yirmi sekizinci sorumuza bakalım. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin bağımsızlık hareketlerinin önüne geçmeye yönelik olduğu söylenilebilir? Bağımsızlık hareketlerinin önüne geçmeye yönelik diyor. Bakalım. Memurların can ve mal güvenliğinin sağlanması. Bu e, memurların can ve mal güvenliğinin sağlanması bağımsızlık hareketlerinin önüne geçmeye yönelik olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden bunu almıyorum. Devlet yönetimine bakanlık usulünün getirilmesi. Yine bağımsızlık hareketlerinin önüne geçmeye yönelik bir olay değil arkadaşlar. Bunu da almıyorum. Polis teşkilatının kurulması. Bunun e, güvenlikle alakalı bir durum arkadaşlar burada. O yüzden bunu da almıyorum. Halkın padişahın yanında yönetime katılması. Burada arkadaşlar bağımsızlık hareketlerinin önüne geçmeye yönelik olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Neden? Şu sebepten dolayı halkın padişahın yanında yönetime katılması halkı memnun etmek için, en azından bağımsızlık için e, direnmeleri ya da isyan çıkarmalarını önlemek için, onları memnun etme çabası olarak bunu e, düşünürsek eğer ki halkın padişahın yanında yönetime katılması bağımsızlık hareketlerinin önüne geçmeye yönelik olduğu ve e, devlet için tehdit unsuru olan bir olayın bu şekilde çözülmeye çalışıldığını görebilirim diyorum ve cevabımız D şıkkı. Evet, yirmi dokuzuncu sorumuza bakıyorum. Osmanlı Devleti'nde ilköğretimin zorunlu hale getirilmesi, telgrafın kullanılmaya başlanması, yenilik hareketlerine karşı çıkan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması durumlarından hangilerinin merkezi otoritenin, otoritenin güçlendirilmesine yardımcı olduğu savunulabilir? Bakalım, ilköğretimin zorunlu hale getirilmesinin arkadaşlar ülkenin e, eko, şey, ekonomik diyorum, eğitim seviyesinin arttırılmasıyla alakalı bir durum olduğunu görüyoruz.
E, o yüzden bunun merkezi otoritenin güçlendirilmesiyle alakalı bir durum olduğunu savunamam. O yüzden biri almıyorum arkadaşlar. Telgrafın kullanılmaya çalışılması, e, kullanılmaya başlanması, telgrafın kullanılmaya başlanması merkezi otoritenin güçlendirilmesine yardımcı olur. Nasıl yardımcı, yardımcı olur derseniz de e, haberleşme daha kolay olacağı için devletin hani bütün bölgelerde ulaşımı, haberleşme açısından ulaşımı çok daha kolay olacaktır ve böylelikle sorunlar çok daha hızlı bir şekilde çözülecektir. O yüzden bunu bu şekilde kabul ediyorum. üçe bakalım. Yenilik hareketlerine karşı çıkan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması. Evet, devletin yapmaya çalıştığı şeylere karşı çıkan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, e, merkezi otoritenin güçlendirilmesi, yani devleti sarsan bir kurumun kapatılması anlamına geleceği için arkadaşlar üçü de alıyorum. biri almayıp iki ve üçü aldığım için cevabımız E şıkkıdır diyorum. otuzuncu soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisi yalnızca giderlerin artmasına neden olmuştur? Bakalım. Padişah değişikliklerinin olması. Evet, bu giderlerin artmasına neden olmuştur arkadaşlar. Yalnızca giderlerin artmasına. Neden derseniz de çünkü her padişah tahta çıktığında biliyorsunuz ki askerlere ve memurlara hediyeler veriyordu ve biz buna cülüs bahşişi diyorduk. O yüzden de ekonomik anlamda devletin giderlerinin artmasına neden oluyordu bu olay. Sürekli sık sık padişah değişikliğinin yaşanması e, ekonomik anlamda devleti sarsan olay olarak e, karşımıza çıkıyor. Diğer şıklara da bakalım. Sınırların genişlemesi. Sınırlama, sınırların genişlemesi devletin giderlerini arttırırken yine orantılı olarak gelirlerini de arttırıyor arkadaşlar. O yüzden yalnızca giderlerin arttırması olarak bakamam buna. B şıkkını almıyorum. Malikane sisteminin uygulanması keza yine aynı şekilde yalnızca giderlerin artmasına neden olan bir olay olarak da bunu alamam. Toprağını boş bırakan köylüden çift bozan vergilerinin alınması. Bu devletin vergi aldığı için ekonomisinin e, yükselmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Giderlerin artması anlamına gelmiyor. Paranın ayarının düşürülmesi. Bu da yine aynı şekilde yalnızca giderlerin artmasına neden olan bir olay olmayacağı için arkadaşlar doğrudan bir şekilde para e, padişah değişikliğinin olması devletin cülüs bahşişinden kaynaklı olarak giderlerinin artmasına sebep olan bir olaydır diyorum ve cevabımız A şıkkı. otuz birinci sorumuza bakalım. Yeni Türk Devleti'nde gelişmelerinden hangilerinin neden sonuç ilişkisi içinde meydana geldiği savunulabilir? Şimdi bakalım şu yukarıdaki iki maddelerden iki maddeden hangisi neden sonuç ilişkisi içinde meydana gelmiştir? Bana bunu soruyor. Bakalım. Medeni kanunun kabul edilmesi, her aileye soyadı alma zorunluluğunun getirilmesi, tanık olmada kadın ve erkek eşitliğinin getirilmesi, eğitim ve öğretimin çağdaşlaştırılması. Arkadaşlar medeni kanunun kabul edilmesiyle kadın ve erkek eşitliğinin getirilmesi birbirlerinin tam anlamıyla neden sonuç ilişkisi içinde kurabileceğimiz iki olaydır. Yani medeni kanunla birlikte kadın ve erkek eşitliği getiriliyor. O yüzden de şurada medeni kanun ve kadın erkek, yani tanık olmada kadın erkek eşitliğinin getirilmesi olayları birbirlerinin neden sonuç e, ilişkisi içinde inceleyebileceğim iki durum olduğu için cevabımız B şıkkıdır diyorum.
otuz ikinci sorumuza bakalım. Bu özellikler aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle yakından ilgilidir demiş. Yani doğrudan ilgilidir demiş. Bakalım. İmtiyazsız, sınıfsız ve kaynaşmış bir ülke oluşturmayı amaçlar. İmtiyaz ayrıcalıksız demek. Sınıfsız demek yani halkın arasındaki o sınıf farkının olmaması. Kaynaşmış demek de hepsinin birbirleriyle iç içe yaşıyor olması demek. Yani e, dil, din, ırk farkı gözetmeden anlamında. Halkın yasalar karşısında eşit olmasını öngörür. Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerinin doğal bir sonucudur. Evet, bunu Atatürk ilkelerini anlatırken de söylemiştik. Cumhuriyetçilik ilkesini anlatmıştık. Milliyetçilik ilkesini anlatmıştık ve üçüncü ilke olan halkçılık ilkesi cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerinin doğal bir sonucudur diyerek anlatmıştık hatta. O yüzden e, imtiyazsız, sınıfsız kaynaşmış bir ülke oluşturulması, herkesin eşit olması yasalar karşısında ve iki ilkenin doğal bir sonucu olan olay arkadaşlar, ilke daha doğrusu halkçılıktır diyorum. Bu sebeple de cevabımız C şıkkı. otuz üçüncü sorumuza bakalım. Mustafa Kemal son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne e, katılacak mebuslardan mecliste Müdafaa-i Hukuk Grubu kurulmasını istemiştir. Mustafa Kemal'in bu istekte bulunması amaçlarından hangine yöneliktir? Bakalım. Meclisin toplanabilmesi için gerekli çoğunluğu sağlama. Hayır değil arkadaşlar. Gerekli çoğunluğu zaten sağladıkları için gidip meclisi toplayacaklar son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni. E, o yüzden de bu, yani Mustafa Kemal'in amaçları arasında bu yoktur diyorum. O yüzden biri almıyorum. İkiye bakalım. Hükümette değişiklik yapılmasını sağlama. Bunun da yine konuyla alakası yok arkadaşlar. Müdafaa hukuk grubu kurulmasıyla hükümet değişikliğinin yapılmasını sağlama gibi bir amaç zaten yok. O yüzden bunu da almıyorum. Vatanın bütünlüğünün korunması yolunda kararlar alma. Evet, biliyorsunuz ki Anadolu'da kurulan müdafaa hukuk grupları vardı. Bu ancak İstanbul'da kurulamamıştı. O yüzden de Mustafa Kemal Anadolu'dan İstanbul'a gidecek olan milletvekillerinden orada bir müdafaa hukuk grubu kurmalarını istiyorlar. Bunun sebebi istiyor. Bunun sebebi de vatanın bütünlüğünün korunması yolunda kararlar alınabilmesi için. Yani bir bütünlük sağlayabilmesi için. O yüzden yalnızca üç diyorum. Cevabımız C şıkkı. Evet, son sorumuza bakıyorum şimdi. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf devletleri yer yer Anadolu'yu işgal etmişlerdir. Bu durum anlayışlarından hangilerinin önemini ortaya çıkarmıştır diyor. Ulusçuluk, devletçilik ve cumhuriyetçilik ilkelerine bak, şey, e, anlayışlarına bakalım arkadaşlar. Şimdi burada hangisinin önemi ortaya çıkmıştır derseniz, burada diyor ki bakın İtilaf devletleri Anadolu'yu işgal etmişlerdir ve bu sebepten dolayı da hatırlıyorsanız Anadolu halkı ayaklanmıştı. Bütün Türkler, Anadolu'da yaşayan bütün Türkler vatanlarını kurtarmak için gerekli çalışmaları yapmışlardı. Ve bu e, Türkleri bir araya getiren ve vatanı koruma amacıyla birleşmelerini sağlayan olay arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ulusçuluktur. Devletçilik biliyorsunuz ki ekonomiyle alakalı. O yüzden milli mücadele döneminde Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonraki işgaller döneminde devletçilikten bahsedemeyiz. Çünkü öncelikli amaç vatanı kurtarmak. Cumhuriyetçilik yine aynı şekilde halkın kendini savunması, şey savunması diyorum, mecliste temsil etmesi e, olayı olduğu için. O yüzden de milli mücadele döneminde yine cumhuriyetçilikten de bahsedemeyiz. Bahsedebileceğimiz tek durum ulusçuluk arkadaşlar. Yalnızca bir seçeneği A şıkkıdır diyorum.